Eskiden mimari düzenler falan vardı. Şimdi İstanbul olmuş kötü.
Abi çarpık kentleşmişler.
Çarpı kentleşme. <clears throat> Okey miyiz?
Her şey çarpık kentleşme var.
Okey miyiz birader? Kamera arkasından çok tanıdığınız bir ünlü bir isim var da ama adını söylemeyeceğim.
GÇ medyanın sahibi.
GÇ Medya'nın sahibi.
Sahibi.
Sahibi. Allah başımızı eksik etmesin.
Ahmet.
Ne yapıyorsun?
İyi baba, sen ne yapıyorsun?
İyi. Ya şey gibi gözükmüyor değil mi lan bu?
Gitmesin.
Doğal olmaya çalışırken gözükmüyor değil mi? Yani genelde de nasılsam öyle yapıyorum sana.
He.
Öyle yani.
Abi biz kaskatı kesilsek bile doğal bir şekilde görünürüz ya. Yok onu değil ya, böyle kasılsak bile böyle şunu yapmayalım bunu yapmayalım derken hepsini yaparız biz ya.
Bir ara şey var değil mi? Happy. Happy miydi? Mommy mi diyor? Bir tane kız böyle gülüyordu, bakıyordu, YouTube'da trend olmuştu.
Bilmiyorum.
We happy bir şey, mommy bir şeyler. Şimdi bir şey soracağım sana. Genelde sormayı düşünüyordum ama hep unuttum. Dışarıda sohbet ettiğimizde de tam aklıma gelirken dedim ki bir ara videoda deneyelim. Şimdi yalan yok, araştırmasını falan yapmadım. Hani nasıl bir şey sorabilirim Yasin'e falan filan. Kendi düşünceme göre hani başka oluşmuş metaları, felsefeleri bir kenara bırak. Kendi düşüncemize göre bu konuyu ele alalım istedim. Her şeyi ele alabilirsin. Aileden mahalleden başlayabilirsin bu konulara. Kötülükten doğan iyilik, kaostan doğan düzen diyorlar mesela.
Yuvarlağın içinde şey var, heykel.
O yin yang başka bir şey değil. Yin yang şey de denge. Denge. Hayatta her şeyin bir dengesi var.
He.
Ama o dediğin muhabbeti şeyden duymuştum yine birinden duymuştum. Senin dediğin gibi diyor. Günün sonunda başlayacağımız kötü şeyler günün sonunda iyiye doğru döner.
Evet.
Ya klasik her kötünün içinde iyi, her iyiliğin içinde kötülük muhabbeti falan.
Bunun gibi çok söz var ama şimdi her şerden hayır doğar. Birçok şey var ya. Gibi gibi dedim, bir tane şey söyledim ama bunun şeyi var ya bizde, bizim kültürümüzde. Başına bir kötü bir şey gelince yani vardır bunda da hayırlısı söylüyor mesela, ne bileyim şaman adeti gibi hani bir şey olur böyle Allah muhafaza dersin işte.
Yani.
Yani bunun gibi çok şey var yani, kötü bir şey geldi tövbe tövbe Allah'ım sen esirge. Başka kötü bir şey yaşadım, Allah'ım daha kötüsü olmadı, iki rekat namaz kılayım falan. Ya bu bizim toplumumuzda var. Birazcık şükürcülükten, birazcık da yaşanmışlıktan da ötürü olabilir. Süre gelen bir şey olduğu için artık adet haline gelmiş ya bizlerde.
Şey peki, başımıza geldi çekilecek yahut kaderde varmış muhabbetinden daha ziyade onu geçtim.
Evet.
Şeye ne diyorsun? Kendi düşüncene göre ya da işte bir yerden örnek de alabilirsin. Kaostan doğan düzen. Ha ben şeyi biliyorum, ona katılıyorum bu arada. İyi şeyler de kötüden çıkmıştır tarzı.
Tabii.
Şimdi çok klasik örnek olacak. Bir arada diğer videoda da konuşmuştuk onu. Önceki videoda Oppenheimer muhabbeti. Evet şimdi atom bombasını bulmak çok kötü bir buluş oldu. Şeyi yani sonuçları Japonya muhabbetinden dolayı. Ama mesela atom bulunduğu zaman da diğer teknolojilere yüz tutuyor, aydınlatıyor. O da kaostan doğan iyilik düzene girmiş oluyor mu? Ya da mesela Ay'a gidersin, Amerika Ay'a gider. Milyar dolarlar zarar ama teknolojiyi ilerletiyor. Gerçekten şey bu ona çıkıyor mu mesela? Kaostan doğan düzene çıkıyor mu? İlla kötülük olması lazım sonu iyiliğe gitmek için gibi bir şey.
Ya bu zaten biraz bence birazcık da göreceli bir şey. Çünkü her türlü kaostan bir düzen, düzenden bir kaos çıkabilir yani. Bu biraz da göreceli bir şey. Yani televizyon bulunduğunda, hatta daha önce yani televizyon falan bulunduğunda çoğu tiyatrocu falan filan kendisini böyle şey yapar. Bir Buna bir şey yapar. Uzak durarak bakar. İşte bu bize zarar verebilir mantığıyla. İşte sonra internet geliştiğinde, daha çok popüler hale geldiğinde televizyoncular, işte oradaki yüzler, oradaki figürler buna tepkiyle bakar.
Herkes bir dönemin kralıydı.
Evet.
Sonra o veliaht alındı.
Bunların hepsi bir yandan güzel birilerine göre güzel görünürken birilerine göre kötü görünür. Her çıkan yeni şey. Ben mesela ne bileyim kendi şahsım adına TikTok'a ya hayır bu tukaka diyerek baktığım zaman bir başkası da aa bu yeni bir platform, ben buradan parlayabilirim, ben buradan ekmek kazanabilirim gibi baktığı için bu her türlü şey de olabilir. Her kaosunuzun içinde düzen çıkabilir. Yani olumlu şeyler çıkabilir. Bu toplumlarda insanların kişisel hayatlarına göre değişen şeyler hep.
Peki <clears throat> şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Yargı yahut cezalar mezalar da buna dahil mi? Yani adam öldürdün, cezasını çekeceksin.
Nasıl? Evet. Evet.
Kaostan doğan düzenin de içine girer mi? Yoksa sadece klasik ettiğini bulur, eden bulur düşüncesi mi olur bu? Mesela cezalandırmak da kaostan doğan düzenin içine girer mi? Birini cezalandırmak. Çünkü cezalandırdığın zaman toplumun o kötü tarafı olan kanser tarafını, kangen tarafını kesmiş olursun. İdam, işte giyotin, miyotin. O da bir düzen yahut... Yani şey demek istiyorum aslında burada. Cezalar da insanı caydırır ya, düzene sokar ya ama ceza yani idamı, hapsi mapsi bir kaos insanın kendi hayatı için. Kaostan doğan düzene, o kaosta girer mi içine?
Bence girmez. Yani cezalandırma, kaos bir kişiyi, bir toplumu yani kimi cezalandırdığına göre değişir birazcık da. Bir suç ve ondan sonra onu cezalandıran kişi, o kişi mi cezalandırıyor yoksa o kişiyi ödüllendirip toplumu mu cezalandırıyor? Bu değişir tabii ki.
Ha.
Yani kalkıp birisi suç işledi. Kimine göre o suçun cezası idam olmalı, kimine göre hapis. Yani kalkıp bu suçun caydırıcılığıyla alakalı bir şey. Kalkıp çok bize göre çok büyük bir suçun 3-5 yıl veyahut da büyük bir ceza verip 2-3 yıl sonra bilmem ne affıyla ödüllendirilmesi bize ceza olur. Ya aslında her suçun bir cezası vardır. Ama verilen kişiye göre cezası değişir. Bazılarına göre bir suçun cezası X kişiye verilir. Bazılarına göre suçun cezası o suçun muhatabına verilir.
Peki şöyle bir şey. Barışlar, savaş olmalı ki barışlar o zaman açığa çıksın. Beyaz bayrak o zaman sallansın. Ya da nasıl desek, cenneti kazanacaksak illa ölmemiz gerek falan gibiden yola çıkarak. Şöyle bir şey diyebiliyor musun? O zaman kötülüğü geri çağıralım. Daha güzel şey için kötülüğü geri çağıralım diyor musun? Denir mi yani ya da sen diyor musun değil mi? Denir mi?
Bence denmemeli. Ha, bunu diyen taraf var tabii.
Ama hayatın değişmez akışı bence ya. Kötüden iyiye gitmek. Abi çünkü ne bileyim bak en basit. Çok sert dertler böyle sıkıntılı hayat çeken bile eninde sonunda nasırlaşıyor ya. Sonra hayatına gelen kötülükler onu hiç etkilemiyor. Buradaki avantajı ne oluyor? İşte ben zorluklardan etkilenmem. Çünkü klasik zamanında çok çekmişim, çok neler görmüşlüğüm var. Ya mesela bir cinayet büro amirini düşün abi. 30 seneyi meslekte devirmiş. Maalesef yarın bir gün illaki üzülür ama evladı evladı bile vefat ettiğinde normalden daha fazla üzülmez. Vücudun Verdiği avantaj acı çekmemek oluyor bir yerden sonra. Ne oluyor? 30 sene geçmiş kötü bir yaşantı, görülen kötü şeyler bilmem neler. Hayatın maalesef mecburiyetten seve seve değişmeyecek bir kuralı. Kötülükten iyiliğe çıkmak. Ya bugün abi işte okuyorsun Dostoyevski'nin, Camus'un, şunun bunun edebiyatını yapıyorsun. İşte Kafka. Bunlar onların kendi hayatlarında aşırı çektiği sıkıntılardan, acılardan doğan bir şey. Bugün ne oluyor? Edebiyat dünyasına ayna tutuyor. Bak abi zaten bak bir tane filmde bir programda izlemiştim. Derler ki kötü karakterler her zaman daha çok sevilir. Çünkü iyi karakterler kötüyü durdurmaktan başka vizyonu yoktur. Ama kötü sürekli devinim, sirkülasyon, hep bir değişiklik, bir hayat, bir başka çabalar. Kötülükteki avantaj bu oluyor işte bak. Bugün seve seve okuduğun tutunamayanları hangi sancılarla, acılarla yazılıyor, anladın mı? Yani gene ayna tutuyor, gene bir fikir veriyor. Yani asıl kötü şeyler zaten insana soğuk zinde tutar derler ya. Ama soğuğu sevmezler değil mi? Bir insanı kötü yapar. Kötülük de zinde tutuyor. Acı da zinde tutuyor insan.
Ya esasında demin verdiğin hani insanlar kötü karakteri daha çok sever örneği birazcık da insanların kötü karakterle daha çok empati yapabilmesi, daha çok aynı şeyleri düşünebilme çabasıyla alakalı bir şey. Sen neden kötü bir karakterle empati yaparsın ki, onu daha çok seversin ki yani? Ha bu değişir tabii ki yani kalkıp Kara Şövalye'deki Heath Ledger'la empati yapmakla Suç ve Ceza'daki Raskolnikov'la empati yapmak aynı şeyler değil esasında.
Ortak noktası şu işte ama. İnsanlar da ister istemez daha tehlikeli şeye cazip gidiyor. Seri katilleri çok severler abi.
O zaman daha ütopik bir şey söyleyelim.
Abi mesela Ted Bundy'yi çok severler. Jeffrey Dahmer'ı havalı bulurlar yani.
Tabii ki ya bu biraz insanların
Charles Manson'ı millet çok havalı buluyor mesela.
belki de insanların yapmak isteyip de yapamadığı, belki de havalı göründüğünü düşündükleri içindir.
Ha.
Hani
Zaten insanoğlu yapamadığı her şeye çok özenip de çok şafşaflandırır onu mesela.
bazen de yapamadığı şeyleri yapsalar insan.
O zaman mesela seri katiline örnek vereceksek o zaman herkesin içinde minnacık da olsa kötülük yatıyor o zaman. Şey gibi ya, vücudun mikroba ihtiyacı var muhabbeti var ya.
Tabii ki.
Demek ki yaşamın birazcık kötülüğe ihtiyacı var herhalde içinde.
Evet. Ya yaşamın kötülüğe ihtiyacı olduğu gibi her insanın kötülüğe ihtiyacı olur var mıdır bilmem ama her insanın içinde bir kötülük vardır. Pürüpak insan yoktur yani. Bu peygamberlerden süregelen bir süreç.
Şey mesela hani Star Wars'ta Anakin işte daha hani aslında çok iyi bir Jedi savaşçısı ve beklenilen savaşçı ama içinde bir nebzeki kötülük bütün dünyanın kaderini, hayatın şeyini değiştiriyor, kaderini değiştiriyor. Şimdi orada yaptığı hainliği bahsetmiyorum. İçin dopdolu iyi tarafta olabilir ama şu kadarcık iğne ucu kadar kötülük aktif hale getirdiğinde bir anda hepsini kapatabiliyor demek. Yani kötülük her zaman daha baskın geliyor hayata o zaman.
Baskın, ezici çoğunluk var.
Hani ezici çoğunluğu, he aynen ezici çoğunluğunu diyorum.
Hani kötülüğün iyiliğe nazaran daha ezici çoğunluğu var. Çünkü ya bizdeki sanat algısında, yani Türk sanat algısında, yani edebiyatlardan, işte sinemadan, tiyatrodan dem vurursak kötü karakteri saf kötü veyahut da iyi karakteri saf iyi yapmak manasız. Çünkü iyi bir insan tamamen iyi olamaz. Her insanın içinde bir iyilik olduğu gibi her kötünün içinde bir iyilik olduğu gibi her iyiliğin içinde bir kötülük var. Ve evet,
Zaten Yin Yang o yüzden hayatı çok şey tutuyor ya. Bayağı bir hayatın içinden gelen bir şey.
ayna tutuyor.
Aynen öyle.
Hani bu da insanın varoluşunu sürdüren bir şey aslında.
Hayatın içinden gelen bir şey yani. Yani tabii acıyla da devam etmek gerekiyor bazen serüvene. Yani dengede iyilik ve kötülük, hepimiz için iyilik, hepimiz için kötülük.
Tabii ki.
Bu dengede devam etme.
Yani sözün başına geldiğimiz gibi yani her musibetin içinde var yani ya bir musibet bin Nasihat da nedir derler ya. Aynen öyle şekilde yani başına bir kötü bir şey geldiğinde iyiliğin değerini anlarsın. Ya senin hayatın safi güzel bir şey olsa mutluluğun değerini bilemezsin. Gülmenin değerini bilemezsin. Yere düşüp bacağını kanatmadığın sürece, o kanın tadını almadığın sürece hani evet, o huzur dolu nefes aldığın anların kıymetini bilemezsin.
Aynen öyle. Vücudun kıymetini, her şeyin kıymetini bilemez.
Bu birazcık bizdeki şükürcülük kavramından dem vuruyor.
Her materyalin içinde o zaman bir feyz alınma durumu var. Mesela ben 9. AGC koğuşunu okumuştum bir ara. Üçüncü defa da bitirdim bu arada. Çünkü iltihaplar, yaralar, akıntılar falan geçen kelimelerde o kadar kötü hissettim ki kendimi.
Peki bu kötü hissetmenin en büyük sebebi hastalığa karşı bir tiksinme mi yoksa işte empati?
Tiksinme değil, başıma gelme korkusu. Korkma mekanizması ve empati de olabilir. Yani önce bir kalkan mekanizması oluşturdum tabii.
Hmm.
Ama empati de olabilir. Doğru, empatidir aslında. Çünkü o da mesela anlattığımız zaman olumsuz bir şey. Ama o da demek ki her materyal, her meta, malzeme demek ki insanların besleneceği bir şey. Ama besleneceği şeyin kokusunu, tadını iyi alman lazım o zaman. Ya ben Dostoyevski'nin kumar muhabbetinde şeyi gördüm mesela. Hayatı biraz ciddiye almayarak hayat biraz ciddiye alınıyor galiba. Ya çünkü oturup düşünme olarak yazmadı o kitabı, değil mi? Ya borcunu ödedi, sonra yazmadı, yazmadı, etmedi, sonra artık yazdı bilmem ne. İşi ciddiye almadı. Bak işi ciddiye almayanların kazandığı çok nokta oluyor.
Bu örnek biraz şeye benziyor. Hani Neşet İşler'in şeyinde vardı ya, hayatı ciddiye almamaya çok ciddiye alıyorsun diyor ya.
Ya mesela
Birazcık ona benziyor. Burada da hayatın ciddiye alınması gereken şeyini örnek almamız gerekiyor. Ya kötülüğü ciddiye almalı mıyız? Hayatı ciddiye almalı mıyız?
kötülüğü ciddiye almamanın sonu ne biliyor musun? Yani
Kötülüğü ciddiye almamanın sorunu.
İnsan ne yaparsa kendine yapar derler ya.
Evet.
Kötülüğü ciddiye almamanın sonu ne biliyor musun? Kendini yiyen yılan diyorum ben. Çünkü yaptığı negatifliği ciddiye alan bir insan belki bir yerden sonra kendine fren yapabilir.
Hmm.
Ama hayatı umarsızca böyle bir kalpsizce, vicdansız devam eden insanın sonu aslında kendini yiyen yılana döner abi. Kendine fren yaptığı zaman işte orada kötülükten iyilik kavramı ortaya çıkar. Fren artık topluma, o fren demek artık topluma zarar vermeyeceğini, kendine zarar vermeyeceğini, kişilerin düşüncelerine zarar vermeyeceğini gösterir. Ama fren yapmamak yarın bir gün öyle bir insanı kendi çevresine serbest tek bakışına yalnız bırakır yani. Olumsuzluğun devam ettiği bir hayat kendini yiyen yılanın aynısıdır diye düşünüyorum. Yani kötülüğü geri çağıralım muhabbeti burada insan için şöyle lazım.
Olumsuzluğun.
Kendini frenleyebilmek. Yani millete saygı gelmeyen bir kişiliği durdurması lazım insanın kendisi.
Yani sen diyorsun ki kötülüğü
Kötü huyunu bilmek mesela ya. Olumsuzluğunu, kendi kötü huylarını bilmek. Mesela çoğu insan egosunu bilir mi acaba?
çoğu insan egosunu şey yapmaz, kabullenmez.
Zaten en büyük ego da bu.
Yani <laughs> evet. Aslında belki şöyle de olabilir, hani en mütevazı kişi en kibirli kişidir gibi bir kanıya da varabilirsin burada.
Ya, mütevazilik de öyledir bu arada.
Yani en mütevazı olduğunu düşündüğün, kalkıp ben egoistim arkadaş diyen bir insanla ben egoist değilim diyenin tavrı aynı olmaz.
İşte demek ki onun da bir dengesi var o zaman. Gene yin yang'a geliyoruz. Hani mütevazilik ve mütevaziliği aşmamak Ortada bırakmalısın diyor. Fazla mütevazilik kibirdendir diye bir laf var yani.
Evet.
Hani işte ya zaten her şeyin fazlası, her şeyi fazlaya vurduğun zaman ne olursa olsun her şey orijinal formunu bir yerden sonra bozuyor. Kötülüğün fazlası, iyiliğin fazlası, egonun fazlası, kibrin fazlası, mütevazi. Şimdi mütevazilik iyi bir şey değil mi? Ama onu da açtığın zaman iyi formundan çıkıyor. Hani fazla tevazu kibirden miydi? Fazla mütevazilik kibirden mi? Ne? Onun gibi bir şey yani. İnsan sapıtmaya çok meyilli mi? Dedim ya fazla tevazu kibirden falan filan dedim ya az önce.
Hı.
İşte sapıtmaya meyilli mi o yüzden insan kendini tutamamakta?
Tabii ki. Ya insanın kendi bünyesinde, kendi nüfusunda şey var zaten. Doyumsuzluk, hırgür çıkarmaya meyillilik. Yani o içindeki o aşırı çocuk var.
O bazen fayda ederse insana, olumsuzluk o zaman bazen iyi gelir mi bize?
Ya bu insana fayda edip etmemesi tamamen insanın kendi yarattığı benliğinden ibaret. Hani bir insan nasıl olmak istiyorsa birazcık da öyle görünür en nihayetinde. Şeye değinecek olursak bunun toplum içerisindeki şeyine bakarsak bu birazcık da anarşiye kaçıyor ya. Yani kalkıp bir olaya, olguya eleştirel, muhalif olmak.
Sert çekiç vurmak.
Şeyde duymuştum onu.
Peki heh.
Fırat Tanış'ta duymuştum galiba. Bir yerde Okan Bayülgen'in programında diyordu galiba. Ben muhalefete de muhalifim diyordu yani. Bu tamamen şey gibi. Bir bünyeye muhalif olmakla şey olmuyor, sanatçı olunmuyor. Muhalifsen muhalefete de muhalifsin.
Peki şey, bu kadar muhaliflik gerekirse, abi muhaliflik falan şartsa, illa bir tane Batman, bir devrimci, bir anarşizm, bir V for Vendetta çıkması lazım mı illa her yerde?
Kendine de muhalif olman gerekir. Evet.
Çıkmasanız olmuyor mu demiyorum. Soruyorum, çıkması gerekiyor mu yani? İlla bir anarşizm olmalı mı yani illa her konuda?
Aha.
Yüksek farkındalık, düşünebilme, farelerden birinin ayağa kalkıp ne oluyor diyebilmesi şart mı yani mesela?
Bence şart. Ya bu ama bu değişir. Toplumlarda değişir. Toplumların kültürlerinde değişir.
İşte bak mesela bu anarşizmi o zaman iyiye çekiyor. Çünkü bir kötü bir düzeni yıkmak kaostan gelen düzene bir nevi şey yapıyor gibi o zaman. Ayağa kalkmalar her zaman bir sıkıntı doğurur. Hayatında değişimler de sıkıntı doğurur. Çünkü bir cesaretlenemezsin önce bir acaba mı der. Spora başlamak, yeni bir işe başlamak, taşınmak bile mesela. Zaten her şey önce, abi her şey önce bir antibakteriyel olarak çıkar zaten önce.
Bana o zaman doğru toparlayayım. Kanka o zaman şöyle toparlamaya çalışayım. Şöyle düşün. Bana devrimcilerden bahsetsin. İsmi geçen devrimcilerden. Hatırladığımız, düşüncelerini anladığımız veyahut da düşüncelerini baktığımız, incelediğimiz devrimcilerden bahsetsene birkaç tane.
Ya biz ya şöyle söyleyeyim. Şimdi atıyorum ben Venüs'teki devrimci bile tanısam millet tanımıyordu.
Yok yok hayır hayır.
O zaman ben dünyada tam onu diyeceğim işte dünyada bilindik devrimcileri söyleyeyim işte Che Guevara bildiğimiz deniz gezmiş.
Yok bana mesela desen mesela Che Guevara desen. Che Guevara nereden çıktı baba? Tamam. Tamam. Che Guevara nereden çıktı?
Galvarin var mesela Küba'dan.
Tamam. Küba'dan çıktı. Dalverin nereden çıktı?
Galvarin var. O da bir kızıl Meksika'dan galiba. Kızılderili bir devrimci.
Evet. Sonra Deniz Gezmiş Türkiye'den çıktı. Ya bunun gibi isimler neden yaşam kalitesi veyahut da yaşam düzeyi daha farklı ülkelerden çıkmadı da yani? Mesela Amerika'dan böyle bir devrimci çıktı mı?
Valla Amerika'dan şey. Amerika'da zaten devrimci çıkmazsan yaşayamıyorsun gibi işte kim? Abi sorsan George Washington devrimci derler. Bak kim var işte? Bush'a devrimci derler.
Yani şöyle düşün.
Trump'a devrimci derler. Amerika'da yenilik hep devrim olarak gözüküyor herhalde.
Yo hayır şöyle düşün. Jack London'ın esamesi dünyada ne kadar yani belli bir yani edebiyat şeyinde çok iyi.
Tabii canım.
Ama yani Jack London bir kapitalizm eseri oldu mu mesela? Bence olmadı.
Bence şeyde oldu. Kapitalizm onu bitirdi zaten.
Martin Hanım.
Aynen.
Ya hayır, şunu söylüyorum. Devrimci olarak bir kapitalizm eseri oldu mu?
Yok.
Baktığında Che Guevara neye karşıysa onunla nüksetti. Che Guevara kapitalizmi istemiyordu esasında. Kapitalizme karşıydı. İşçilerin yaşamına bunları düşünürken Türkiye'de tişörtlerin şeylerin parçası oldu. Leyla ile Mecnun'da da bu geçmiştir mesela. Yani Leyla ile Mecnun'da bir bölümü hatırlarsın belki. Bir bölümde işte geçmişe falan gidiyorlar. Aa, Che Guevara ile karşılaşıyor. Aa, ben senin hayranıyım. Ya bir bitmedi ekmeğimi yediğiniz falan oldu muhabbet.
<laughs>
Yani çünkü bu var. Yani bu toplumlarda var. Che Guevara bulunduğu zamanda anlaşılamamış belki de. Ama kalkıp şu zamanda bu adamın ekmeğini yiyorsun. Bu konumuza gelecek olursak kötülükten çıkan, kaostan çıkan düzen birazcık da.
O zaman bazen de şey oluyor.
Hani kaostan çıkan şey belli bir düzen içinde ama bu düzen iyi mi kötü mü tartışılır tabii ki de.
O zaman toparlarken ben şunu söyleyeyim. Kötülükten, kaostan çıkan düzeni şöyle adlandırayım o zaman. Kaostan çıkan olay farklı bir coğrafyada ama düzene gelen huy da farklı bir coğrafyada. Yani kaostaki o coğrafyada çıkan kaosun hayrı başka bir coğrafyaya işliyor o zaman. Che Guevara'nın Küba devriminin kötülüğü atıyorum Portekiz'de işe yarıyor. Hayrı tarafı olarak Portekiz'e yansıyor o zaman. Coğrafyada bir tane A coğrafyasına çıkan kaosun iyi tarafı B coğrafyasında işe yarıyor o zaman. Çünkü devrimciler baktığın zaman kendi ülkelerinde de pek fayda etmemiştir ama sonra o düşünceyi başka bir kişi globalleştirmiştir yani.
Evet. Tabii ki.
O zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. En başına dedik, kendi fikrimizce bunu şey yapacağız. Bir felsefi bir makale tarzından konuşup kendi muhabbetimize göre. Kaostan şu günlerde o zaman düzen çıkıyor ama çıktığı yerde işe yaramıyor. Bambaşka yerlerde işe yarıyor o zaman. Suç ve Ceza Dostoyevski'nin işine yaramadı ama bugün bütün güzel yazarlarımızın çok işine yarıyor.
Çocuklar Dostoyevski'nin de işine yaradı ya.
Yani o Dostoyevski'nin kendi şeyi, ne derler?
Yaradı bak.
Konfor alanı.
Tabii.
Sweet komple.
Yani
Var mı diyecek bir şey?
yok.
Yani biz elimizden gelince kendi düşüncemize göre tabii konuştuk bunu. Herhangi bir araştırma değil. Çünkü kendi sohbetimize nasıl akar diye düşündük bu durumu.
Ha, biz yorum yaptık.
Ya yorum da kendi hayatımıza göre yani şey değil. Ya biz bunu biliyoruz, bu tarzıyla konuşmadık. Bu kadar. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.
Gidin. Hoşçakalın. Gidin.